Bu kısımda sevgili Peygamberimizin Mekke'den Medine'ye hicretinden sonra özellikle Medine'nin yerlisi olan ahalinin Kur'an-ı Kerim'de Ensar ünvanı olarak geçiyor. Ensar'ın Peygamberimize muhabbet ve alakasını, ilgisini ele almak istiyorum. Gerçekten de Ensar zaten yardımcılar anlamına geliyor. Kur'an'da da Allahü Teala bu şerefli ünvanı onlara vermiştir. Gerçekten Peygamberimize ve muhacirlere sahip çıkmışlardır. Peygamber Efendimizin hicretinden önce hicret eden muhacirler Kuba ve civarında Medinelilerin desteğiyle iskan edilmişlerdir. Bizzat Peygamberimiz geldikten sonra da kendilerine verilen bu destek devam etmiştir. Özellikle Peygamber Efendimiz'e bizzat başvurarak muhacir kardeşlerinin kendi hurma bahçeleri gelirlerine ortak kılınmasını söylemişler. Muhacirlerin talepleri üzerine de ancak çalışma karşılığında bir hisse ve pay alabilmelerinin daha uygun olacağını kendileri söylemişler ve Peygamber Efendimiz de buna uygun bulmuştur. Zaman zaman elde edilen vergiler veya ganimetler Medine'ye geldikçe Peygamber Efendimiz yoksul muhacirlere bunları vermeyi düşündüğü zaman Ensar'a siz bu ganimet dağıtımının dışında kalsanız fakat muhacirlerin sizin hurmalıklarınızdaki pay ve hisseleri sona erse dediğinde hayır hayır ya Resulallah lütfen hem ganimetleri muhacir kardeşlerimize dağıtınız hem de bizim hurma gelirlerimizdeki hisselerini almaya da bir süre devam etsinler diyerek büyük bir cömertlik, büyük bir âlicenaplık gösteriyorlardı. Burada hanımefendilerin de peygamberimize ve yoksul muhacirlere ilgi ve yardımda birbirleriyle yarıştıklarını görüyoruz. Belki Ümmü Süleym radıyallahu anh'ın bu koşuya iştirakini nakledersek konu biraz daha kolay anlaşılmış ve tamamlanmış olur.
Ümmü Süleym radıyallahu anha Hazreti Enes'in, Enes bin Malik'in annesiydi. Kocası Malik müşrik kaldığı için Medine'de ondan ayrılmıştı, dul kalmıştı. Dolayısıyla mali imkanlar elinden gitmişti. Enes de yaklaşık 10 yaşlarındaydı. Diğer ensar ailelerinin varlıklı olanları yemekler yaparak siniler üzerinde o günkü şartlarda Peygamber Efendimiz'e götürüyorlar, hediyeler takdim ediyorlar. O da yoksul muhacirlere dağıtıyordu, onlarla paylaşıyordu. Bu hizmet yarışının dışında kalmak onu çok rahatsız etmişti. Bir gün bütün cesaretini toplayarak oğlu Enes'i de yanına alarak gitti Peygamberimize selam verdi. Dedi ki ya Resulallah, diğer ensar kadınları mali imkanları iyi olduğu için size bir takım mali destek ve ikramlarla geliyorlar. Benim bu imkanım olmadığı için bu yarışın dışında kaldım. Lütfen ne olur kabul buyurunuz, şu Enes size hizmet etsin. Ve benim 4 ağaçtan ibaret bir hurma bahçem var. Ne olur bunu da kabul ediniz. Meyvelerinden siz yararlanınız. Peygamber Efendimiz çok duygulandı. Enes'e Enes için kalsın, hizmet etsin bize dedi. Fakat öbürü için de meyvelerinden yararlanalım. Elimiz bollaşıncaya kadar yararlanabiliriz ama mülkiyet hakkı sizde kalsın dedi. Onu da kırmak istemedi. Tabi burada bir İslam hanımının Ümmü Süleym radıyallahu anh'a şahsında Ensar'ın Peygamberimize yakınlığını, ilgisini, hizmet yarışına ne derece istekle katıldığını görüyoruz ve bu dikkatimizi çekiyor.